Annem kıyameti koparır. Yoksa ben alırım da. Görüşürüz abla. iki yüz elli lira hiçbir şey biliyor musun? El örmesi onlar. Sana yemin ediyorum onlar altı yüzden satılıyor.
Evet, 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 evet. Onu
Bak for beş bile var. Yemek yiyelim mi?
yiyelim.
De nerede yiyeceğiz? Abi burada Burger King'de McDonald's var mı? Nerede? Oradan geldik zaten. Şuralara bakalım mı?
Bakalım.
Ha, nereye geldik? Gel geç. Çok mu acıktın?
Evet.
Karşıya geçelim, bulacağız şimdi. Ben de acıkmaya başladım.
<laughs> Gel gel.
Arkadaş bir bekleyin ya. Durmaz ki. Durmaz, niye dursun? Hızlı ilerle biraz, hızlı.
Tamam tamam.
Araba çarpacak.
Olur.
Bilmiyorum ki ben buralarda.
Nasıl? Ve nerede kaldı? Ay çok heyecanlı.
Tamam burayı da dolaşalım, söz şeye gidelim. Burger'a.
Orada zaten öyle oldu.
Tamam mı söz? Gel. Ya tam yiyeceğiz. Burayı da dolaşalım, söz Burger'a gideceğiz.
Olur. Çabuk.
Bilmiyorum ki ben buraları. Arkadaşlar bu bizim Forbes'in beş katı. Toplara bak. Topla oynamayı özledim ama Arda abiniz o işlerden emekli oldu. Maalesef. Azıcık daha azıcık ya. Tam acık tam.
Ya bu hastalıkla ilgili değil. O koku oradan bir şey boğazımı gıcıkladı.
Şemsiye. Şemsiye abi.
Tam istediğim şemsiye.
Kaç kaç.
Aha. Ayrılma yanımdan. Hayat. Yanımdan ayrılma. Bir, bunu da gezelim, söz gideceğim sana, tamam mı? Sana yemek yedireceğim.
Tamam.
Gel girelim içeri. Giriş nerede buranın? Ne kadar büyük ya.
Daha sonuçlar var.